Kayıtlı ol. Açık mikrofon açık kayıtlı ol. Geliyor.
Merhabalar Hande Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler.
Çok özledik sizi.
Siz nasılsınız?
Nasılsınız?
Ben de sizi özledim ama başka zaman konuşsak.
Bayağıdır göremiyoruz, evet.
Çok kısa konuşalım. Uzun zamandan beri de görüşemiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Biliyorum.
Neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim ama şu an değil lütfen. Daha sonra güzel güzel konuşuruz.
Geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ederiz.
Yeğeninizle ilgili onu öğrenseydik.
Her şey güzel gidiyor. İnşallah daha güzel gidecek. O yüzden teşekkür ederim.
İnşallah.
Doğru. Lütfen dikkat et, dikkat et.
Çok kısa konuşsaydık Hande Hanım.
İnan doğru zaman değil.
Gerçekten.
Başka zaman söz, tamam mı?
Tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne oldu?
Abi bir şey var mı yazacak? Yok bir şey yok. Sağlık durumu sor.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Yine sizler için mükemmel bir video geldi. Gördüğünüz gibi Hande Erçel ve ablası Gamze Erçel'in çıkış sonrası görüntüleri ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için muhteşem görüntüler paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Gamze Erçel'in görüntüleri ekranlarımıza geldi. Magazinciler Mavini sordular ve Hande Erçel cevaplandırdı.